Evet, kızgınlığa giren kedi nasıl sakinleştirilir? Bizim kedimiz dişi kedi.
Kusura kalma ya. Ben de sık sık unutuyorum bunu.
İlk önce biraz seviyoruz.
Benim dedem Arsenal'ın köylüsüydü.
Sonra ne tarafa yattığını keşfetmemiz lazım. Ne tarafa yatıyorsa oradan onu rahatlatacağız.
Yani önemli bir toprak ağası. Duk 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 duk.
Şu an zaten belli edecek kendini. Evet, sağ tarafına yattı.
Var ama ben daha çok kendimi tabiata, doğaya verdim. Mayvalara, bitkilara.
Sen ne iş yapıyorsun?
Kabzımal.
Acayip sesler çıkartıyor. Normalde daha beş aylık ama biz anladık ne olduğunu. Ensesinden tutuyoruz ve arka tarafta.
Benim ağzımda
Evet, şu an şimdi kendine geldi. <laughs> Bu kadar. <laughs> Gayet de rahatladı şu an. Bu kadar arkadaşlar. Zevkten dört köşe.
Yine beni aldatıyor musun? Kim bu kız?